Arkadaşlar bugün günlerden çarşamba. Musa ile biz odada otururken dedik ki farklı bir içerik yapalım. Yeni Range Rover'ı inceleyelim. Bir kaplamacı gözüyle inceleyelim. Çünkü o kadar çok kapladığımız araç modeli ki Range Rover. Artık bütün sülalesini kapladığımız için Range Rover'ın yeni Range Rover'ı da merak ettik. Tabii ki yeni Range Rover deyince akla Range Rover'ın hangi modeli derseniz şu andaki HS modeli olarak geçiyor arkadaşlar. Artık Vogue diye bir modeli vardı. Artık onu yok. Bir tane otobiyografi var. Bir de First Edition var. Tabii ki onları daha ülkemizde ne zaman görürüz biz de bilmiyoruz. Zaten bunları da caddede görmek oldukça zor. Bir tane İstanbul'da görmüştüm geçenlerde. Instagram'da denk gelmişti. Onun haricinde şu anda Borusan'ın içinde geldik, bu arabayı çekiyoruz. Çizgilerinden ve size bir takım özelliklerinden bahsetmek istiyoruz. Dersimizi çok fazla çalışmadık. Bir anda spontane gelişti ama biz yine de başlayalım. Arabaya baktığınız zaman zaten baya baya uzun zamandır hiçbir zaman çizgisini bozmuyor. Sadece sütünü işte 3 parça olarak böyle baktığınız zaman Musa ben şunu gördüm. Hep tavan kaplıyoruz ya. Bak burası bir parça. Şu D sütunu iptal olmuş. Şurada bir parça vardı, hatırlıyor musun? Evet. Parlak siyah tık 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 parlatıyorduk. O iptal. Bir de arabanın tam şöyle bir alt çizgisi var. Yani şurası 1, şurası 2 ve şurası 3. Değişik ve agresif olduğu yerler de var. Spor durduğu yerler de var. Ama biz kaplamacılar olarak çok mutlu olacağımız çok şey de var. Niye var? Artık mesela bak şurada çıtaları yok Musa. Buradan alıyorsun cam çıtasını. Buradan yapıyorsun. Burada dikkat edilmesi gereken nedir? Tabii ki bu lastiği yakmamak arkadaşlar. Burayı bantlamak. Kapı kolu sökülme derdi yok. Kapı kolum söküldü. Kapı kolundan dolayı arıza oldu falan derdi kalmadı. Burada biliyorsunuz köpek balığı gibi 3 tane parçalar vardı. Artık o da kalmadı çok şükür. Ve kaplamacı gözüyle Range Rover
Sadeleşmiş ama eskiye nazaran.
aslında mottosu şöyle olmuş. Sade, şık, zarif, lüks. Yani harbi lüks. Böyle arabaya baktığınız zaman zaten 3000 motorlu, 350 beygir, oldukça hızlanmış dizel motor. Range Rover yazıları olmazsa olmaz. Tabii ki büyük bu yazıları her zaman hazırlıyoruz. Sakın ola sakın yazıları sökmeden araç kaplamayın arkadaşlar. Yoksa gerçekten baştan aşağı çizmeyi çok iyi beceriyorsunuz. Biz bunları söküyoruz. Zamanında çift taraflı bant sorunlarımız varken çok fazlasıyla Range Rover'ların düşen harflerinden çok çok almışlığımız var. Çok siyah boyamışlığımız var. Bir de çok fazla dışı karbon, içi krom olanlardan takmışlığımız var. Değil mi?
Farına baktığı zaman Musa ne kadar teknolojik olduğunu görebiliyorsun. Çünkü sen bir tane oradan bir aydınlatmalı bir şey koyarsın. İçinde 1 milyon tane aynacıklar varmış ve trafiğin durumuna göre kendisini açma kapama gibi şeyler yapıyormuş. Tabii ki teknoloji ilerliyor arkadaşlar. Teknoloji ilerlerken de dünya buna ayak uyduruyor. Çünkü dünya ayak uydurmazsak, biz dünyaya ayak uydurmazsak dünya bize hiç uydurmuyor. Ve karşıdan baktığınız zaman bu araba gerçekten şu anda sıradaymış. Türkiye'ye 15-16 tane gelecek. Çünkü Covid var, hala hastalık var, alüminyum sorunu var, o var, bu var derken biliyorsunuz otomobil bulmak koskoca showroom'da gördüğünüz gibi sıfırın altında -1 derecedeyiz. Yani yok, alanın elinde kalıyor derler ya. Bakalım kime kısmet olacak. Sevgili Yasin Atasayar da bir tane sipariş verdi. Oktay abin sipariş verdi. Bakalım kime niyet kime kısmet. Jantlar zaten sadece First Edition'da 23 çıkıyor. Bunlar da 22 arkadaşlar. Onun haricinde gördüğünüz gibi burada aynasının altında hemen bir kamerası var. 360 kamera var bu araçta zaten. Gerçekten rengi falan da oldukça şık. Bu altında görmüş olduğunuz biliyorsun Musa diğer Range Rover'ları. Aslında sen anlatırken sen diğer Range Rover'la böyle bir kıyaslama yapabilirsin yandan. Çünkü oradaki alt parçayı biliyorsun değil mi? Ya mat çıkıyordu, boyattırıyorduk ya da diğer türlü diğer parçasını hallediyorduk. Agresifleşmiş. Tabii ki daha da yere basmışlar arabayı. Arka tamponu görüyorsun. Oldukça şık ve zarif. Muhtemelen arkadaşlar biz bu aracı kullanmadık ama kullanan birkaç arkadaştan inanılmaz şasisinin değiştiğini, yol tutuşunun inanılmaz olduğunu, mükemmel derecede süspansiyonun değiştiğini, sessiz oluşunu, müzik sisteminin değişini, kafalıkların içindeki değişimi bize anlattılar. Nokta olarak şöyle bir arabaya bir bak şöyle. Simsiyah bir stop. Normalde gündüz böyle giderken Musa hep bu halde gidiyor. Sadece stopa bastığın zaman yanıyor. Onun haricinde istersen parkları falan açtığın zaman yanıyor ama şu duruş oldukça agresif ve şık. Arkada artık Range Rover yazısı sökme yine yok. Yine yırttık. Ancak müşteri fantezi olsun diye stopumu kaplatmak isterim derse o zaman yandık. Söküp kaplamak zorundayız. Burada böyle derin bir çukur vardı biliyorsun, hatırlıyorsun diğer Range Rover'larda. İki parça falan alıp söküp uğraşıyorduk. Artık o yok. Tabii her şey otomatik. Her şey otomatik olunca biz de otomatik olarak değerlendiriyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar burada mesela yine aynı şekilde bak bak. Otobüs gibi. Tss. Seversin Musa. Abi gerçekten ama adamlar olayı açmış. Elektrik bak, koltuklar gidiyor Mus. Bak gitti gitti gitti. Gördüğün gibi. Bak şimdi neler yapmışlar bak o. Elektrikli perde. Önceden biz öyle çek bırak yapardık biliyorsun. Onu halletmişler. Bak şimdi kendinden tekrar aldı. Koltuklar zaten elektrikli Musa'cığım. Hemen sana bir tane göstereyim. Vay be.
Bu da güzelmiş. Tabi bagajını böyle kullananlar var mıdır? Tabii ki vardır. İşte böyle farklı şekilde kullanmak isteyen birçok kişi vardır. Güzel, yakışıklı, farklı bir araç mı? Evet, farklı bir araç. Aslında bakarsan Musa, çizgisi tamamıyla otomobilin bambaşka bir hale geldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Canlı canlı gördüğünüzde. Çünkü aldığım teknik bilgiye göre arabanın zaten ana kasası %85'i alüminyum olmuş. Rüzgar direnci inanılmaz derecede kırılmış. Hem otomobil biliyorsunuz kilo başına beygire vurduğunuz zaman daha hızlanması lazım. Diğer arabalardan oldukça daha hafif. Tabii ki rüzgar direnci daha da iyi olduğu için diğer Range Rover'larda da çok farklı şekilde biliyorsun daha yüksekti. Bu daha da alçak oluyor. Yol tutuşu performansı ona göre değişiyor. Birçok özelliği var. Birçok teknik detayı var arkadaşlar. İçinde aynasının arkasındaki arka kamerası, 360 kamerası, bunun gibi birçok işte 4 koltukta ısıtma, ön iki koltukta soğutma, arka koltuklarda soğutma, İşte iç direksiyonun farklı hali. Onları şimdi tek tek çekeceğiz. Buradan hem teknik bilgi alıyoruz hem size söylüyoruz. Çünkü bizim gerçekten işimiz bu olmadığı için böyle farklı bir içerik yapalım dedik. Musa ne kadar başarılı bilmiyorum ama çekiyoruz ya. Ha, senin kamerandan güzel çıkar diye düşünüyorum. Gel ve içine bakalım. Hani gönül isterdi ki 350 beygir Range Rover yeni kasa böyle kullanmak isterdim ama tabii ki bize böyle bir arabayı ileride verirler. Şimdi araç az olduğu için. Şimdi kapı döşemesine geldiğim zaman zaten müzik sistemi gördüğün gibi Meridian'ın müzik sistemi var Musa'cığım.
Evet.
Hatırlarsın diğer kapı kolları çok farklı bir yerdeydi. Bak alüminyum şekilde değişmiş.
Evet, şurada bir yerde.
Yine alüminyum kullanmışlar. Şık ve zarif yapmışlar. Çünkü diğerleri tuşluydu. Tek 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 basıyordun. Burada inceliğe, detaya çok önem vermişler gördüğünüz gibi arkadaşlar. Diğer tarafta buralarda böyle bir lüks yoktu. Bunda oldukça lüks gözüküyor. İç rengi benim için ideal. Çünkü ben bej rengini seviyorum. Tam bej de değil ama böyle baktığın zaman içimi açıyor bir renk. Arka tarafta oturmak isteyen arkadaşlar bakalım, ben 1.90 1.86'yım. Hadi bakalım oturalım şöyle. Allah. Yavrum aç bakalım soğutmayı dediğin zaman kendin de açıyorsun. Kapı kilitleri, hafızası, perdesi, her şey çok fazla var. Bak şuraya bak bak işte. Şık. Şıkır şıkır hem de bak. Güzel yapmışlar. Gerçekten bardaklıklar falan ateş ediyor Musa'cığım. Yine piyano bilek kullanmışlar. Olmazsa olmaz. Tabii müşterimiz bundan muhtemelen bize seramik isteyecekler. Muhtemelen diğer dolu paketlerinde bu kocaman ekranlar oluyor ya, onlar vardır.
Ha, evet.
Olur da internette yakalarsan, internetten alırsan yakalarsan ona koyarsın.
Şeyde First Edition'da falan var.
Ama gerçekten şu alüminyum görüntüler inanılmaz ağır ve zarif, güzel duruyor. Böyle şık duruyor, spor duruyor. Yakışmış, güzel. Allah bilenlere, kullananlara kazası belası sağlıklı kullanmalar versin. Sürüşler versin. Belki bir gün bize de nasip olur. Belki yaşlandığımda olur. Ben SVR olsa binerim yani.
Range Rover genelde hep yaşlılar kullanıyor.
Evet. Sen sana zahmet bagajını kapat. Gel bir de içini iki kurcalayalım. Sonra videonun sonuna gelelim. Motorunu da gösterelim Musa. Şöyle çekeriz.
Musa'cığım direksiyondaki değişikliği görüyorsun. İnanılmaz şık ve zarif. Kullanımı, göstergenin paneli falan. Şık. Vites topuzu zaten muz bildiğin değişik fantastik bir şey yapmışlar vites topuzunu falan. Burada yine arkadaşlar sadelik ve şıklığa önem vermişler. Sanırım 13 inç olması gerekiyor. Range Rover tarihin en büyük ana ekranı artık koymuşlar. Tabii ki bununla Çinliler geride kalır mı? Kalmaz. Yarın buraya bu kadar bir tane ekran görürseniz şaşırmayın. Şu kaloriferdeki bak petekleri bile inanılmaz niş yapmışlar. Ta buraya kadar bütün hepsini almışlar arkadaşlar. Öyle kafanıza göre kurcalayıp yapmıyorsunuz. Gördüğün gibi burası şıkır şıkır. Tam benim arabam değil çünkü ben elektronik olan hiçbir şeyi sevmiyorum arkadaşlar. Tabii ki bunu böyle gerçekten tutkulu işte USB'si, işte kablosu, şarjı, her şeyi var. Burada muhtemelen bir buzdolabı çıkar diye düşünüyorum ki gördüğün gibi Musa'cığım var. Şöyle içeceklerini koydun Musa.
Ha, derinmiş de baya.
Derin. Yenge hanımı da aldım Musa, şimdi gözünü kapat şöyle. Üf, gidiyorsun tatile.
Tatile.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu aracın arkasında da birçok malzeme taşıyanlar oluyor. Bazen işte tatile giderken böyle dolduruyorlar ya. Bak burada ne özellik koymuşlar. Şöyle çektiğin zaman kamerayı görüyorsun Musa'cığım.
O çok güzel bir şey ya.
Her şeyi 360'da görüyorsun. Şuradan ben şu anda bir telefonuma bakmam lazım arkadaşlar. Araya reklam alıyorum. Musa bir telefon çaldı kardeş. Hemen sol koltuğu aldın yani.
Abi deneyim dedim.
Ayıp vallahi senin yaptın ya.
İlk defa görüyorum ha.
Ha?
<laughs> İlk defa görüyorum.
<laughs> Ben de zaten hep rüyamda Range Rover görüyordum.
<laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar Musa muhtemelen kamerasını falan karıştırdı.
Ama güzelmiş.
Bak orada dinamik sürüşü var gördüğün gibi.
Aynen.
Yani 360 kamerası var. Koltukların bak orada soğutması, ısıtması, kalorifer sistemleri, konforu, direksiyonuna dokunuşun.
Boyutları da ayarlayabiliyoruz.
Abi böyle bir şey yok ya. Yani araç erişim yüksekliği ayarlandı falan.
Hem şey olarak, metre olarak hem de
Kameraları gösterdin. Vale modumuz zaten olmazsa olmazımız. Medyası müzik açma şimdi şey yersin, <laughs> telif yersin. Park asistanı, hava kalitesi.
kalitesi.
Bak bak.
Bu şeyde de vardı, EQS'te de vardı. Şu an içerisi iyiymiş.
Vallahi ne diyeyim? Teknoloji ilerliyor, dünya değişik hallere geliyor, araçlar bambaşka hale geliyor. Sonu yok arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne, yüreğine göre versin. Artık ne zaman verir, ne zaman vermez, hiç mi vermez bilinmez. Biz sadece böyle farklı bir içerik olsun diye geldik. Baktık, muhtemelen biz bu arabaları içini bir yandan seramik yapacağız. Bu ana ekranları koruyucu olarak yapacağız. Müşterilerimize teslim edeceğiz. Sağlıkla böyle güzel nefes alsınlar. Torpidosunu falan zaten bak olmazsa olmazı Range Rover'ın bu biliyorsun. Güzel mi? Güzel. Senin böyle en çok dikkatini çeken bir şey var mı?
Ya genel olarak abi tasarımı benim sadeleştirmeye gitmeleri çok güzel olmuş. Çünkü yeni elektrikli arabalarda falan da.
Evet. Niş, şık, zarif ve güzel olmuş arkadaşlar. Biz kaplayacağımız her yeri gördük kendi gözümüzle. Ben hemen söylüyorum. Bir, müşteri bunu isteyecek.
Aynen.
İki, müşteri bunu zaten hep istiyor. Üç, yandaki gördüğünüz gibi şu arabayı da istop edeyim o arada. Yandaki bu parlak siyahlarımız olmazsa olmazımız. Buradaki avantajımız ne derseniz daha ivedi, daha hızlı kaplayacağız. Bizi bir burası zorlar. İki, tavan antenlerini görüyorsun. Bak orada kameraları falan var.
Aynen.
Onları falan böyle seramikleriz. Aslında bunu böyle kıyaslamak için güzel kullanmak lazım. Bak güzel yapmışlar. Gerçekten harbi güzel. Muhtemelen arkadaşlar eskiyle yeniyi tartışma arasında çığır açmışlardır. Çünkü gerçekten Range Rover değiştiğine göre farklı değişmiştir. Kullananlar, eski kullanıcıları. Çünkü Range Rover tutkusu olan birçok insan var. İnanılmaz derecede tercih ediyorlar. Range Rover Sport, Range Rover'ın işte Velar'ı, Range Rover'ın Evo, Range Rover'ın Discovery Sport'u, Discovery'nin büyüğü derken bu seri böyle sürelecek devam ediyor. Biz bir tane ağ babalarından çektik arkadaşlar. Musa muhtemelen bunun bütün detaylarını almıştır. Sen olur da hani internetten biz konuşurken farklı şekilde göndermek, göstermek istediğin şeyler varsa onları da koyarsın. Geçenlerde Bodrum'a gitmişlerdi. Bodrum'da bütün araçları test etmişlerdi. Güzel, zarif, şık, kaplanması bizim için kolay olan, hızlı mı hızlı, işte şasesidir, rüzgar direncidir, diğer özelliklerin hepsini zaten arkadaşlar internetten görmek isteyen görür. Biz böyle canlı canlı çekmek istedik. Sizlere yeni yeniden içerikler üretmek için mücadele verelim.
But some of y'all don't listen at all. Same shit that be pushing your buttons got a grown man having withdrawals. I don't mind if you don't listen that much, though I just mind what you say for the crowd. 'Cause some of y'all don't listen at all. Some of y'all don't answer that call.